Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Amerika'nın en eski kripto borsalarından birisi olan BlockFi'nin arkadaşlarını davet et ve üye ol kazanç sistemini anlatacağım sizlere arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu siteye üye olduğunuz zaman 10 dolar ve benim referans linkimde üye olursanız da 10 dolar kazanıyorsunuz. O da şöyle arkadaşlar. Size en başta bunları anlatayım. Sevgili arkadaşlar, bu siteye üye olduk. Üye olduktan sonra KYC doğrulamamızı gerçekleştirdik. KYC doğrulamamızı yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar bize 10 dolar değerinde Bitcoin hediyesi ediyor arkadaşlar. Bunu da ayın 10'unda çekebiliyoruz. Her ayın 10'unda sevgili arkadaşlar BlockFi sitesi bu ödemeyi yapıyor. Sevgili arkadaşlar, ama buraya 100 dolar yatırıp geri çekmemiz gerekiyor bunun için. Şimdi ben size bütün detayları tek tek sırasıyla anlatacağım. Sizler yapmak isterseniz sevgili arkadaşlar, benim referans linkimle üye olduğunuz zaman sizlerden gelecek bonusun yarısını sizlere vereceğim. Örnek veriyorum, siz benim referans linkimle üye oldunuz. Daha sonra bana mailden kaydolduğunuz mail adresini gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu mail adresiyle kaydoldum. Ben de panelden bunu kontrol ediyorum. Daha sonra size yatacak olan 10 dolar değerindeki Bitcoin yatınca bana yazıyorsunuz. Telegram kanalından ya da mail üzerinden ben size ya cüzdanınıza ya da paparanıza kazanacağınız 10 doları gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Win to win sistemi. Yani benim referans linkimle üye olursanız arkadaşlar hem buradan alacağınız 10 doları alacaksınız, hem de benim referans linkimden üye olduğunuz için gelecek 20 doların 10 dolarını sizlere vereceğim. Arkadaşlarına tavsiye et ve kazan diyor. Tavsiye kodunuzu kullanarak kaydolan ve BlockFi faiz hesabına 100 dolar veya daha fazla para yatıran her kişi için siz ve o arkadaşınız her biriniz 10 dolar Bitcoin kazanacaksınız. Zaten arkadaşlar eğer bir referans linkiyle benim referans linkimle üye olmazsanız bunu alamayacaksınız zaten. 5 tavsiyeden sonra da, yani benim için diyor arkadaşlar, herhangi bir ek tavsiye için 20 BTC bonusu kazanmaya başlayacaksınız diyor. Yönlendirilen arkadaşlarınız uygun para transferlerinden sonra 10 BTC bonusu kazanmaya devam edecek diyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi buraya üye oldunuz. Benim referans linkimle KYC doğrulamanızı yaptınız. 100 dolarlık bir coin ya da USDT yatırdınız, geri çektiniz. 24 saat içerisinde çektiniz. Ayın 10'unda hem size hem bana bu para yatacak. Siz üye olduğunuz için 10 dolar alacaksınız. Benim referans linkimle üye olduğunuz için de ben 20 dolar alacağım. Ben de bu 20 doların yarısını sizlere vereceğim. Bunu nasıl vereceğim? Aşağı bıraktığım mail adresine üye olduğunuz mail adresini göndereceksiniz. Ben de panelden benim referans linkimle üye olup olmadığını kontrol edeceğim. Daha sonra sevgili arkadaşlar Ayın 10'unda sizlere bu bonus yatınca da tekrardan bana mail atacaksınız paparanızla beraber. Ben de kontrol edeceğim ve 10 dolar ödülünüzü sizin ya cüzdan adresinize ya da paparanıza ya da IBAN'ınıza göndereceğim sevgili arkadaşlar. Bu olay bu kadar basit. Şimdi sevgili arkadaşlar hesabımızı açmaya başlayalım. Ha bir de şunu söylemek gerekirse bu borsa güvenilir mi, o mu bu mu diye soran arkadaşlar olursa, arkadaşlar güvenmeyen arkadaşlarımız varsa biz zaten burada bir tavsiye vermiyoruz. Biz sadece para kazanmak isteyen arkadaşlarımıza yol gösteriyoruz. Ben buraya hesap açtım. KYC doğrulamamı yaptım. Yani sizler de eğer yapmak istiyorsanız benim referans linkimden faydalanıp yani şurada 15 gün içerisinde 20 dolar para kazanacaksınız. O da şu an 240 lira yapar. Devamlı da eğer siz arkadaşlarınıza referans linki verirseniz sevgili arkadaşlar, onlar da yine sizin referans linklerinizi üye olurlar. Sizler de onlar üstünden referans linkinden yarı yarıya paylaşarak paranızı kazanabilirsiniz. Şimdi hep beraber açmaya başlayalım. Sağ tarafta arkadaşlar Türkçeden İngilizceye tekrardan çeviriyorum. Sağ üst tarafta Get Started diyor. Haydi başlayalım arkadaşlar. Bir hesabı oluşturuyoruz şu anda. Daha sonrasında ben size Binance'tan buraya nasıl para göndereceğimizi ya da bütün borsalarda aynıdır arkadaşlar. Nasıl para göndereceğimizi detaylı şekilde anlatacağım. Ben şimdi buraya bilgileri dolduruyorum sevgili arkadaşlar. Daha sonra aşağıda bulunan referans kodunu giriyorsunuz arkadaşlar sizler de. Eğer ki benden de 10 dolar almak istiyorsanız. Ben şimdi kendi arkadaşımın referans kodunu giriyorum sevgili arkadaşlar. Ve şartları kabul ediyorum. Submit diyorum. Daha sonra bir tane kimlik captcha geldi arkadaşlar. Bunu doğrulamasını geçeceğim. Arap olanları seçiyorum. Ve sonraki diyorum. Yine Arap olanları seçiyorum arkadaşlar. Kontrol et diyorum. Evet. Şu anda mail adresime sevgili arkadaşlar bir doğrulama linki gönderildi. Onu açacağım. Evet arkadaşlar, mail adresimden doğrulamamı yaptım. Şimdi hep beraber tekrardan siteye gidiyoruz ve girişimizi gerçekleştireceğiz. Login diyorum. Mail adresimi yazıp girişimi gerçekleştireceğim arkadaşlar. İleri dedim. Şifremi istiyor benden. Şifremi de girdim.
Evet arkadaşlar, karşınıza böyle bir ekran gelecek. Kurumsal mısınız, bireysel mi? Bireyseli seçiyorum ve ilerliyorum. Ülkemi yazıyorum arkadaşlar. Turkey. Diyor ki Amerika'da hiç yaşadınız mı diyor. Yani Amerika'da bir yerleşkeniz var mı? No diyorum. Adresimizi yazıyoruz arkadaşlar burada. Şehrimizi yazıyoruz. Posta kodumuzu yazıyoruz. Apartman adımızı da dolduralım. İlçemizi de dolduralım. Ve continue diyelim arkadaşlar. Telefon numarası doğrulaması istiyor. Telefon numarası doğrulamasını yapıyorum şimdi. Doğum tarihimi istiyor arkadaşlar. Doğum tarihimi yazıyorum. Arkadaşlar çok takılırsanız buradan Türkçe diline çevirebilirsiniz. Yatırımlar için kullanacağım diyeceğim ben. Devam et diyorum. Şuradan seçtim. Devam ediyorum arkadaşlar. Hayır diyorum. Devam et diyorum. Buradan seçiyorum. Şu kadarlık ekleyeceğim diyorum. 50.000 dolarlık. Şimdi geldik kimlik doğrulamaya sevgili arkadaşlar. Doğrulamaya başlayın diyor. Doğrulamaya başlayalım. Türkiye'den diyorum, resmi kimliğimi seçiyorum. Ben ehliyetimle doğrulama yapmak istiyorum. Ehliyeti seçiyorum. Bir fotoğraf yükle diyor arkadaşlar. Şimdi bu adımı yapacağım ve devam edeceğim sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ehliyetimi kabul etmedi. O yüzden kimliğimle devam edeceğim. Ulusal kimliği seçiyorum ve şimdi onları yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, kimliğim doğrulandı. Şimdi selfie yapacağız. Daha sonra adımları anlatacağım. Burayı kesmiş olacağım sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimliğimi doğruladık. Gördüğünüz üzere 2 dakikada bitti ve tamam diyorum buna. Gördüğünüz gibi şimdi para yatırın diyor arkadaşlar. Şimdilik geç diyorum ve siteyi tanıyalım. Bunu da şimdilik geç diyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ben sizlere buraya nasıl kolay yoldan para yatırırız bunu söyleyeceğim. Sevgili arkadaşlar, buraya Binance'den Litecoin gönderirseniz çok düşük bir ücretiyle, hatta bedava denilecek kadar az bir ücretle para gönderebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben şimdi tekrardan bunu İngilizce çevireyim. Şimdi hep beraber buraya nasıl para yatıracağız buna bakalım arkadaşlar. Fund kısmına geliyorum sevgili arkadaşlar ve ben buraya kripto transferi yapacağım. Ona tıklıyorum. Choose an asset diyor arkadaşlar. Ben Litecoin göndereceğim. Litecoin'i seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi Litecoin cüzdan adresimi verdi arkadaşlar. Daha sonra ben Binance'dan Litecoin almıştım daha önce. Binance'dan çekme işlemlerinden Litecoin'i seçiyorum sevgili arkadaşlar. Diyor ki benden bir adres istiyor. Geliyorum buradaki adresimi kopyalıyorum. Litecoin adresimi. Daha sonra geliyorum. Binance'da çekim adresi yerine yapıştırıyorum. Hemen otomatikman Litecoin geldi sevgili arkadaşlar. Daha sonra tutarı giriyorum. Maksimum tutarda göndereceğim. Gördüğünüz gibi 0,001 adedini gönderiyor. Çekme tuşuna basıyorum ve devam diyorum. Şimdi burada e-posta, telefon ve Google doğrulamayı yapacağım ve göndermiş olacağım. Sırasıyla bunları alıyorum şimdi. Ve gönder tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi tamamlandı dedi. Şimdi Litecoin'lerimin hesabıma gelmesini bekleyeceğim sevgili arkadaşlar. Para gönderme işlemi de oldukça basit ve kolaydı. Şimdi buradan çıkıyorum ve tekrardan dashboard'a tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada Tether var. Gelen parayı da arkadaşlar Tether'e çevireceğim. Çevirme sebebim de şu. Litecoin'in yükseliş ve düşüşlerinden etkilenmemek için. Bir günlükte yatırmış olsam arkadaşlar güvenlik amacıyla burada 24 saatten önce çekemeyeceksiniz paranızı. 24 saat sonra çekeceksiniz. Yani güvenebilirsiniz, problem olmaz arkadaşlar. Gelir gelmez de Litecoin'i Tether'e çevirirseniz paranızın değeri kaybolmamış olur. Evet, account kısmına bakalım. Gelmiş mi paramız? Henüz arkadaşlar paramız gelmemiş. Zaten Litecoin'e tıklayınca burada görmüş olacak. Devamında buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi videoyu duraklatıyorum. Geldiğinde tekrardan anlatmaya devam edeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Binance'dan BlockFi'ye paramız geldi. Şu an işlenme aşamasında. İşlendikten sonra mailinize bir bildirim gelecek. O bildirimden sonra arkadaşlar Litecoin'inizi Tether'e çevirebilirsiniz ve 24 saat sonra güvenlik önlemleri nedeniyle arkadaşlar 24 saat sonra hesabınızdan tekrar Litecoin olarak Binance hesabınıza çekebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar devam edebilmem için tekrardan bunun pending'den çıkmasını bekliyoruz. Devam ettireceğim tekrardan. Evet arkadaşlar, pending süresi 15-20 dakika sürebiliyor. O yüzden telaşa kapılmanıza gerek yok. Gördüğünüz üzere Litecoin'lerim geldi. Şimdi dashboard'a tıklıyorum ve Litecoin'lerimi şimdi Ben Tether'e çevireceğim. Litecoin'i seçtim. Şuradan sell diyorum. Litecoin'lerimi satıp Tether alacağım. Geliyorum. Tether'e tıklıyorum. Confirm diyorum sevgili arkadaşlar. Şuradan sell maksimumu diyorum ve confirm sell diyorum arkadaşlar. Paramın tamamını Tether'e çevirmiş bulundum. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere bütün işlemleri yaptık. Şimdi yapmamız gereken tek işlem refer a friend deyip link vermek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim referans linkim bu. Referans linkimden üye olduğunuz zaman sizler ilk etapta 100 dolar üstünde para yatırdığınızda 10 dolar, daha sonra benim referans linkimden üye olduğunuz için de bana 20 dolar gelecek. Bunun da 10 dolarını size IBAN'ınıza, Paparanıza ya da cüzdan adresine göndermiş olacağım. Bunu da aşağıdaki mail adresine 100 dolarınızı yatırdıktan sonra mail adresinizle beraber isim soyisim yazarak bana ulaşabilirsiniz ya da Telegram kanalından ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tüm işlemler bu kadar. Size bu bonus yatınca zaten bana otomatikman mail atacaksınız. Ben de size bunları göndermiş olacağım. Her şey bu kadar basit arkadaşlar. Takıldığınız yerler olursa yine yorumlara yazarsanız hep beraber çözümüne ulaşırız. Daha arkadaşlar yine böyle konuların gelmesini istiyorsanız, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin, hoşça kalın.